Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar e, ben Supercell'in test hesabındayım. on milyon elmas var. Bir de Supercell'in bana bedavaya Brawl Pass Plus verdi. Arkadaşlar bu Supercell'in hesabı olduğu için bütün karakterler var. Gibi böyle hiper şarjör var. Bütün her şey var. Drago da var. İsterseniz böyle kostümü de var. Gördünüz mü? Böyle çok iyi bir karakter. Bir, bir tane bir karakteri şey yapacağım. Ee, bir maç oynayacağım. Ama yirmi dört tane Supercell'in test hesabı olduğu için yirmi dört tane yumurta açacağım. Açıyorum daha doğrusu. Ama yirmi dört yumurta açamayabilirim. on iki tane daha açabilirim derken arkadaşlar he diyecektim. Şey e, video dışında iki kere efsanevi çıktı Star Drop'tan. Az önce de şey efsanevi yazdı yumurtadan. Vay! Bir de Ayşe setini bitirmeye çok az kaldı. Hadi! Çok hızlı yapınca gizemliye geliyor. O zaman gizemliye gelince çok yavaş yapacağız. Ben yavaş yaptım. Hadi la. O zaman taktiğim üst aşağı. Aşağı üst. Üst aşağı. Aşağı üst. Tam da takıracağım lan. Bir taktik yapmak istiyorum. Kafadan, oha, kafadan tuttum hepsini. Kafadan çek. Anam. Kafadan çek. Kafadan çek. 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 İki parmakla yaptım az önce. Bu, bu, pam, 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 pam. Hadi la. <coughs> Bitti galiba. Ha tamam. <coughs> Hmm, gel. Hani Drago'yla maç atacaktık ya. İşte ve girdim.
Arkadaşlar hemen şu altta Nita'nın bacağının hem yanında gördünüz mü? Orada bir karakter var.
Tamam, ikinci oluyoruz.
Ay. Oo. Anam.
Tamam, beni de dokuz yüz yapıyor.
Lan. Bro alırsan kadar adamsın lan.
Boğulardan nefret ediyorum.
Üç tane, bir tane adam vardır. Siz kime daldınız?
Ya her tarafa sıkıyorum gerçek.
<clears throat> Hadi lan. Ya ama bu zor oynanan şey ya. <coughs> Kaybetmesi de öyleydi. Ee, hemen karakter değiştirelim. Ee, bakalım bakalım. Aşamalı da oynayabiliriz. Ama bir maç. Aşamalıyı çok sevmiyorum. Edgar'la oynayacağım. Dur lan. <coughs> Ver. Ee, bakalım en iyi kostümü Hırsız Edgar. Ondan sonra Yılan Edgar. Sonra Doktor Edgar. Sonra e, bu bunlar. İlk, ilk önce ben bunu oynayacağım. What? What the? Window. <laughs> Shelly de beni bekliyormuş. Bas şunu. Anam. Öldüm.
Sana ulti atayım mı?
<coughs>
Lan.
Dalma adama, dalma.
Lan lan Sema ne yapıyorsun ya?
Bak kupa kaydı kaybediyorum. Sıfırdan hesaptayım bu arada.
Tamam.
Allah'ım, şimdi de çevrim dışı gözüküyor.
Bu adam ne yapıyor belli değil. Wow. What happened? Ama ama adam alırdı ki. Adamda Mac var arası. Şaka şaka, özür. Adamsın lan. Adın ne bilmiyorum ki. Bakalım şuradadır. Aa, geliyor geliyor geliyor. Hoppa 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 hoppa. Oha, adam sıkıcı olsun. Yuh. Dalma. Öldü ki. Salak. Videomun sonuna geliyorum arkadaşlar ve görüşürüz. Bye bye. Lily bye bye.